أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. AMENERRASULU بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، Ve huvel azizul hakim. Sadakallahul azim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahal azim el kerim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbu ileyh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahi Subhanallahil azim. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Getirmiş olduğumuz salavat-ı şerifeleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bundan haberdar eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, yaptığımız istiğfarımızı ya Rabbi kabul eyle. Günahlarımızı af-ı mağfiret eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyuruyor. Her kim sabahladığında üç kere kovulmuş şeytanın şerrinden hakkıyla işiten ve her şeyi bilen Allah'a sığınırım dedikten sonra Haşr suresinin sonundan üç ayeti okursa Allahu Teala o kişiye akşama kadar kendisine dua eden yetmiş bin melek görevlendirir. Bu kişi o gün içerisinde ölürse şehit olarak ölür. Akşamladığında bunları okuyana da aynı derece vardır buyuruyor. Ya Rabbi, bizler de buna inanarak, Efendimizin bize verdiği bu müjdeye inanarak Ya Rabbi bu ayet-i kerimeleri okuduk. Sana dua ediyoruz, sana yalvarıyoruz Ya Rabbi. Okumuş olduğumuz bu ayetlerin sevabından hepimizi hissedar eyle. Ekranları başında duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizi de hissedar eyle Ya Rabbi. Günahlarımızı af-ı mağfiret eyle Allah'ım.
Kur'an-ı Kerim'i bize şefaatçi eyle ya Rabbi. Kur'an'ı hakkıyla okuyup, anlayıp yaşamayı, onun ahlakıyla ahlaklanmayı, Peygamberimizin ahlakıyla ahlaklanmayı cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin. Ya Rabbi bugünümüzü hayırlı, bereketli eyle. Bizi iyi insanlarla karşılaştır, kötü ve zararlı insanlarla karşılaştırma Allah'ım. Bizi Ya Rabbi görünür görünmez bütün kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin. Ya Rabbi ekranları başında duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizi de her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Bu kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle. Kendilerine iman, salih amel nasip eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin. Ya Rabbi dualarımıza amin diyen bütün kardeşlerimizin Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, ülkemize, beldemize, alemi İslam'a hayırlar ve bereketler indir ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in yaşamış olduğu bütün sıkıntıları ortadan kaldır ya Rabbi. Bütün Müslüman kardeşlerimize huzur ve güven içerisinde yaşamayı nasip eyle Allah'ım. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle Allah'ım. Düşmanlarımıza karşı gücümüzü, kuvvetimizi arttır ya Rabbi. Düşmanlarımızı da zelil eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin. Evlerimize, yuvalarımıza, iş yerlerimize ya Rabbi huzur ve bereket ver ya Rabbi. Kalbimize, gönlümüze ferahlık ver ya Rabbi. Ya Rabbi Kur'an'ı sevmeyi, Kur'an'ı okumayı, onu yaşamayı cümlemize nasip eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini yaşamayı, onun yolunu takip etmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Bizi razı olduğun kullarından eyle ya Rabbi. Bizi her türlü kötülük yapmaktan, başkalarına haksızlık etmekten, kul hakkına girmekten cümlemizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin. Günümüzü bereketli eyle Allah'ım. Bize helal, bol, bereketli rızıklar ihsan eyle Allah'ım. Yaptığımız bütün dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Dualarımıza amin diyen bütün kardeşlerimizin de ya Rabbi kalplerinde, gönüllerinde ne geçiyorsa ya Rabbi sen en iyisini biliyorsun. O kardeşlerimize de istediklerini kendilerine ikram eyle Allah'ım. Onların da dualarını kabul eyle Allah'ım.
Ellerimizi kapından boş çevirme Allah'ım. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.